Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kıtır kıtır bir tarif getirdim. Sesi duydunuz değil mi? O kadar güzel ki kıtır kıtır bir tarif bu. Yanına da yoğurtlu nefis bir sos yaptım. Bu tarifi denem- denemeyi sakın unutmayın. Şimdi kıtır testi. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar, duyuyorsunuz. Şimdi malzemelere geçelim. bir su bardağı su, iki buçuk üç su bardağı tam buğday unu, bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve baharat karışımı. İçine tuz, sarımsak tozu, karabiber, pul biber, kimyon, ne isterseniz onları koyabilirsiniz. Sarımsak tozunuz yoksa benim gibi sarımsak rendeleyebilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi karıştırıyoruz. Yağımızı da ekleyelim. Baharat karışımı. Bu arada bir çay kaşığı tuz kullandım ben. Gerisini siz zevkinize kalmış. Ben sarımsak rendeledim. Yarım sarımsak. E, isterseniz soğan da rendeleyebilirsiniz. Soğan da çok yakışıyor gerçekten cipse. Ben sarımsağı çok seviyorum. Ve ekledim. Suyumu da ekliyorum ve yavaş yavaş unumu ekleyip gidebildiği yere kadar çatalla karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım. Gerçekten inanılmaz kıtır bir tarif oluyor. Rengi de çok güzel oluyor. Üzerine de birazcık desen yapıyoruz ve süper bir tarif. Ve hamurumu yoğurdum. Kıvamının güzelliğine bakın. Yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi yağlı kağıt arasında bu şekilde açacağım. Parça parça açıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde açtım. Bence ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Üzerine şöyle bıçak batırarak süs yapıyorum. Yapmayabilirsiniz. Size kalmış ama bence öyle daha güzel gözüküyor. Bu şekilde bardakla şekil veriyorum. İsterseniz böyle hiç uğraşmayın. Direkt dümdüz açın ve bıçakla kesin cips şeklinde. Bu kadar da böyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde gözüküyorlar. Ve yarım saat kırk dakika kadar yüz elli derecede pişirdim. Şunların güzelliğine bakın. Desen verdiğimiz güzel olmuş gerçekten. Şimdi bunları bir kaseye alacağız ve daha sonra güzel sosa batırıp kıtır testi yapacağız arkadaşlar. Bekleyin. Ve işte cipslerimiz hazır. Yanına da gene baharatlı yoğurtlu bir sos yaptım. Gerçekten sosla inanılmaz güzel oluyor. Lezzetine lezzet katıyorsunuz. Çok güzel. Ve şimdi sosa batırdık ve kıtır testine hazır olun arkadaşlar.
Bugünlük de tarif videomuz bu kadardı. Diğer tariflerime de göz atmayı sakın unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bunu denedikten sonra yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşın. Bay bay.